Merhaba sevgili dostlar. Murat Değirmenci ben. Umarım iyisinizdir. Virüs sizden uzaktır. Bugün yine bir coin videosu ile karşınızdayım. Videonun başında söylemek istiyorum. Anlattıklarım kendi düşüncelerimdir. Kendim coin piyasasında, Bitcoin piyasasında yaptıklarımdır. Asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. Videonun başındaki uyarıları, videonun başındaki ve videonun açıklamalarındaki uyarıları okuyun. Yatırım yapacaksanız kendi aklınıza ve fikrinize göre yatırım yapın. Yaptığınız tüm yatırımlardan, ne ettiğiniz karlardan ne de ettiğiniz zararlardan Murat Değirmenci sorumlu değildir. Bugün size takipçilerime özel bir coin buldum. İsmi JFI, JackPool Finance diye bir coin. Bu coin'i niye biliyorsunuz, ben böyle çok altcoin videosu çekmem. Yani altcoin'lerle ilgili belli standart altcoin'leri çekerim. Onlar da zaten aldı başına gitti biliyorsunuz, DOT gibi. Yani biz DOT'u 4 dolardan almıştık. Şimdi DOT kaç dolar? 39 dolar mı 40 dolar mı gibi almıştık. Bunu da söylemiştik coin videolarımızda. Şimdi uçtu gitti. Yine Doge'u biz işte o zaman ne almıştık? 000002 BTC üzerinden almıştık. Şimdi 110 0000 110 BTC oldu. Yani Dogecoin için söylüyorum. Yani biz 3 ayda 4 ayda ben güzel yatırımlar yaptığımı düşünüyorum. Benimle hareket eden arkadaşlar da güzelce kazandı diye düşünüyorum. Tabi tekrar söylüyorum, bunlar yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Kaybetseniz de ben mesul değilim. Para kazansanız da ben sizin kazandığınız paradan 5 kuruş istemiyorum. Tamamen kendi aklınıza, fikrinize göre yatırım yapın. Evet, öncelikle JFI neymiş ona bakalım. Şimdi JFI önce sınırlı bir coin. Yani sınırlı coin ne demek? Arzı sınırlı. Arzı sınırlı ne demek? 14.000 JFI var. Başka bir arz yapmıyor. Bu yüzden bu Bitcoin gibi yükselmeye, uçmaya, boğa halinde gitmeye çok elverişli bir coin. Öncelikle bundan seçtim. Ve şöyle baktığımda tüm zamanların en yüksek rakamına baktığımda 1547 dolar olmuş. Şu an kaç dolarda? 106 dolarda. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Kaç katı hesabını siz yapın. Birinci tercih etmemiz nedeni max arzı belli. İkinci tercih etmemiz nedeni 1547 dolara kadar yükselmiş. Ortalama %22'lik bir günlük değişim var ve hala yükseliyor.
Bunlar alabileceğiniz borsalar ama ben OKEx'i tercih ediyorum. Çünkü OKEx'de diğer yatırımlarım da var. Şu ana kadar benim başıma sıkıntı çıkarmadı. Biliyorsunuz borsalarda en büyük sıkıntılardan bir tanesi büyük işlem hacimlerinde büyük sıkışıklıklar olduğu zaman borsanın kapanması, sizin de işlem yapamamanız. Bu yüzden ben OKEx'i paylaşıyorum. JFI alacaksanız, diğer kriptolardan da almak istiyorsanız mesela işte OKEx'te yoksa onun için de Binance'i kullanıyorum. Binance'in linkini de OKEx'in linkini de aşağıya bırakıyorum. Oradan üye olup alabilirsiniz. Geçmiş verilere bakalım. Bunlara ben bakmıştım gerçi. Bakın görüyorsunuz 111 dolar. Hacime bakıyorsunuz. Hacim burada. Şöyle aşağı inelim. Bakın. 91 dolar. Yani rakamlar güzel. 43 dolar, 44 dolar. Bakın 42 dolardan tekrar yükselmeye başlamış. Yani günlük değişimleri ciddi yükselip alçalıyor. Ona göre şurada 120 dolarlardan çıkmış Şubat'ta. Buradan bu 25 Şubat'ta Bitcoin'in tokatlanmasıyla birlikte biliyorsunuz çok büyük düşüş sağlamıştık. Oradan düşmüş. Şu an 80 kaç dolarda? 106 dolarda. Bu rakamlardan alınabilir mi? Alınabilir. Ben birazdan alacağım size beraber göreceksiniz. Tabii arkadaşlar bu yatırımları yaparken böyle tüm varlığınızı yatırmayın. Sepet dediğimiz mantık var. Sepet dediğimiz mantıklı yaparsanız yapın. Sonuçta JFI bir Bitcoin gibi böyle yüksek arzı olan, böyle herkes tarafından onaylanmış, kelimesi biraz yanlış oldu da, yani böyle Bitcoin gibi yüksek hacmi olan bir coin değil. Yükselme potansiyeli çok yüksek. Bu tamamen sizin nasibiniz diyelim. Hepimizin nasibi diyelim. O yüzden size kalmış arkadaşlar. Ona göre bir şey yaparsınız. Mesela bir yıllık bakın şurada 1547 dolar diyor. Bakın bir yılda en çok en düşük 29'a düşmüş. Yani 4 katı düşüyor ama 10 katı yükseliyor. Öyle bir şansınız var. 106 dolardan aldınız diyelim. 4 katı düşmüş mesela. Ne olur? 25-29 dolara düşer. Sizin 1000 lira yatırdığınız para ne olur? 250 lira olur. Ama yükselme şansı da var. 10 katı olma şansı da var. Biliyorsunuz Bitcoin coin borsaları tamamen hisse senetleri gibidir. Hisse gidersiniz borsada bir şirketin kağıdına para yatırırsınız. Onun düşme şansı da var, yükselme şansı da var. Bu o gözle bakacaksınız. Yani bugün borsada bir kocaman bir şirket iflas ediyor, batıyor. <clears throat> Onun kağıtlarına sahip olan herkes sıfırı çekiyor.
Coin piyasasında da böyle. Biz 2008-2009'lardan beri insanlara bunu anlatıyoruz. Yani bu ha coinlerle uğraşmışsınız, ha borsalarla uğraşmışsınız. O yüzden yatırımları yaparken dikkat etmek lazım. Evi, arabayı satmak işini bırakın. Şimdi sağdan soldan arkadaşlardan diyorum işte ben evi sattım, arabayı sattım, yok kadın eşimin bileziklerini sattım. Arkadaşlar böyle yatırımlar yapılır, yapılmaz değil. Lakin örnek veriyorum, sizin hayatınızı idame ettireceğiniz, hayatınızı devam ettireceğiniz bir unsuru ev gibi mesela sattınız, kiraya verecek paranız yok. Bakın biliyorsunuz eviniz olsun, geri kalan her türlü geçinebiliyorsunuz. Araba belki neyse de. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Ben bu coin piyasasına 2008'den beri ne evimi sattım ne arabamı sattım arkadaşlar. Kenara ayırdığım 1000 lira 2000 liralık yatırımlık param vardı. Gittim altın almadım, coin aldım. Başka bir şey aldım. O yüzden yani bunu öyle mantık yapacaksın. Ya ben evi satayım da bitcoin uçuyormuş mesela 20 bin dolardan 50 bin dolara uçtu. Millet işte arabasını marabasını sattı. Ha, kazandı. Kazanmadı mı? Kazandı. Kazanmaya da bilir. Mesela ne oldu geçen de 56 binden mi 58 binden mi ne yaptı? 44 bin lira geri düştü. O yüzden bir de böyle hani bu düşüşler de beklemeniz lazım. Düşen şeyi böyle panik satışı yaparsanız arkadaşlar zarar edersiniz. O yüzden yatırım yapacağınız, kenara koyduğunuz, unuttuğunuz paraları kullanmanızda daha mantık var. Evet, şimdi uzatmadan OKEX borsasına üye oluyoruz. OKEX borsasına üye olduktan sonra bu OKEX borsasına nasıl üye olurla ilgili videoyu altta paylaşımda görebilirsiniz. Buradan hemen şuradan al sat diyoruz. Spot işlemlerdi sanırım. O kadar çok borsayla uğraşıyorum ki arkadaşlar. O yüzden hemen şurada JFI. Evet, burada da epey coin varmış arkadaşlar. Yani epey coin var. O yüzden size kalmış bir olay. Şimdi biz bunu ne yapalım? Buradan bakalım. Mesela arkadaşım biri 161'den 105'ten 18.000 tane alt talimatı vermiş. Biz de buraya elle de yazabiliriz arkadaşlar. Veya buradan arkadaşın tercihini yapabilirsiniz. Biz de buradan bu arkadaşın lafını dinleyelim. 118.932 tane JFI almış. Bakın görüyorsunuz. Burada şuradaki limiti siz alabilirsiniz. Şurada toplam USDT bakiyeniz gözükmesi lazım. Lakin benim bakiyem gözükmüyor. Hemen şuradan varlıklarıma bakalım. Nerede bir yanlış varmış? Ben buraya evet parayı yolladım. 500 dolar. Evet. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. O da sıkıntı yok. Para yatır. Al sat işlemleri. Heh. Transfer et diyeceğiz. Al sat işlemlerine.
BTC değil arkadaşlar. Şuradan UST diyeceğiz. Tümünü transfer et diyeceğiz. Evet. Tamam. Spot işlemler. Tekrar geldik buraya. Umarım size faydalı olur. Bakın şurada 500 dolar bakiyemiz var. JFI yükseliyor arkadaşlar. O yüzden ben hemen 106'dan talimat, 106.87'den talimat vereyim. 86, 88, evet. Şuradan tüm bakiyemi alacağım için şuradan %100 seçeyim ben. 500 dolar gördüğünüz gibi. Buradan JFI satın al diye talimatı veriyorum. Evet, talimatı verdi. 106.88'den 4670 81 JFI aldı. Yani şimdi biz örnek diyelim, hesap yapalım. Oldu ki bu JFI 500 dolara gitti. Çarpı 4000, pardon 4 tane aldı. Çok özür diliyorum. 4 tane aldı değil mi? Yanlış mı söylüyorum? Evet, 4 tane aldı. 106 dolardan, evet. Çarpı eşittir 2000 dolar ediyor. 2000 dolar ediyor. 2000 dolar da bugün dolar ne kadar? 7 lira desek 14.000 lira para yapıyor. Yani şöyle hesaplayayım. Bakın şöyle diyelim. 500 dolar kaç para? 500 dolar 3073 liraymış. Şimdi bu tutup da bu neye gitti diyelim mesela? Diyelim 500 dolara gitti. 500 çarpı 500 çarpı ne diyorduk? 4 tane aldık diyelim. 2000 dolar. Buradan 2000 dolar kaç para dediğimizde 14.000. Yani 3735 lira para yatırdık. 14.462 dolara gitti. Ben bunu ne demiştim burada? En fazla gördüğü ne demiştim? 1000 şuradan one year diyelim. 1547 görmüş. Tabi biz bunu görür müyüz görmez miyiz bilmiyoruz. Belki 500 doları da görmeyecek. O yüzden tekrar söylüyorum. Bu dediklerim yatırım tavsiyesi değil. Ama ben ortalama bir fiyat aldım. Dedim ki 3 milyar 735 lira yatırım yaptım abi. Eğer 500 dolara giderse şu anki kurla bugün 4-3-2021 dolar kuru kaç liraymış? 7.46'ymış dolar kuru. 7.46 iken aldığım dolar kuruna göre Böyle bir kazanç elde ediyorum. Ben şimdi bu alta linkleri de paylaşıyorum. Orada komisyonu, bu alım satım ücretlerinin sanırım %20 %30'a kadar indirim de yapıyorlar. O linkten de üye olursanız alım satım komisyonlarınız da düşük olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bakın ben kendi yatırımlarımızı her videoda ben kendim mümkün olduğunca kendim alıp satarken size göstermeye çalışıyorum. İşte ah bahtsız bedevi diyorlar ya, 105 dolara düştü. Biz 106 dolardan aldık. Bu böyle ufak düşüp düşürmelere takılmalara çıkmayın arkadaşlar. Ne zaman alıp satalım diye soran arkadaşlar oluyor. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ben işte %10 kar ederim diyen adam da var. %100 kar ederim diyen adam da var. %1000 kar ederim diyen adam da var. Sadece JF'yi şöyle görüyorum. Bitcoin'in yükselmesi alçalmasıyla çok dans eden bir coin. Biraz ona dikkat edin diye düşünüyorum. Ben ona dikkat ediyorum. Onun haricinde JF ile ilgili haberlere bakın internetten. Onları takip edin. Onlarla ilgili bir yükselme düşme olur mu? Onları takip edin. Ben zaten eğer çok söz vermemekle birlikte JF'mi satıyorum dersem Twitter hesabımızdan paylaşırız. Bu arada Twitter hesabımızı paylaşalım. Twitter.com slash Bitcoin Havadis. Evet, doğru yazdım inşallah. Evet. Paylaşımlar yatırım tavsiyesi değildir. Kafama göre yazıyorum demişim. Dediğim gibi paylaşımlar yatırım tavsiyesi değil. Buradan bu Bitcoin, bu şeyi Twitter hesabını daha birkaç gün oldu herhalde. 3-4 gün mü oldu? 3 Mart'ta mı açtık? Neyse birkaç gün oldu. Çok soran arkadaşlar vardı. O yüzden yeni bir Twitter hesabı. Takip etmek isterseniz buradan ben hem haberler paylaşıyoruz ajans olarak. Hem de yatırımlarımızı yaptığımız, aldığımız, sattığımız işleri söylüyoruz. Kendi fikirleriniz doğrultusunda bizi takip edebilirsiniz. Yine hiç konuşmayalım dedik. 13 dakika konuştuk arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım bol kazançlı günler yaşarsınız. Virüsten uzak durun. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Hep beraber umarım bu virüs belasından tekrar kurtulmayı nasip eder Allah. Kendinize tekrar dediğim gibi iyi bakın. Allah'a emanet olun.